Evet beyler. Yaklaşık dört aydır buradayız. Yine ateş sesleri var her zamanki gibi. Şimdi beyler toplan. Beyler. Ben diyorum ki bir dakika etrafa bakalım kimse var mı? Beyler ee,
Bekle bakayım.
Bekle bakayım.
Yok kimse.
bakın ben.
Yok kimse.
Tamam. Şimdi beyler ee, bizim buradan bir şekilde kaçmamız gerekiyor.
Evet.
İle buradan gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, aslında planımız basit. Biliyorsunuz e, her gece saat on ikiden sonra nöbet sayısı üçe düşüyor. Bir kapının önü, bir çatı, bir de şu kule. Ee, zaten kule kapının önünü göremiyor. Eğer buraya bir şekilde kesici bir alet sokabilirsek ben şu kapıdaki polisi indirebilir ve silahını alabilirim. Zaten silahını aldık mı illaki üzerinde anahtar vardır şu kapı için. Eğer o anahtarı da almış olursak e, aynen öyle.
Kaçarız. Kaçarız.
Oradan geçeriz ve kuledeki polisi de indirdik mi? Bakın tam şurada bir e, merdiven boşluğu var diye hatırlıyorum. Tam kulenin yanında. Oraya atlayabiliriz.
Evet evet.
Oraya atlar,
Güzel.
Evet evet.
oraya atlarak, oraya atlarsak kaçabiliriz.
Güzel.
E, şimdi e, Memati Gardiyan'ı biliyorsunuz.
Hı hı. Hı. Biliyoruz.
Ben onunla e, konuşacağım.
Biliyoruz.
Dışarıdan e, gitar getirmesini isteyeceğim. E, ve o gitar getiren kişiyle bir şekilde haberleşmemiz, o gitarın içine bıçak
Gitar ne alaka?
Gitar ne alaka?
koyması lazım.
He.
İşte gitarın alakası e, içine bıçak sokacağız.
He.
Delici alet sokacağız. Zaten Memati Gardiyan da pek kontrol edeceğini düşünmüyorum. Kontrol ederse neredeyse imkansıza denk gelir.
Telsiz sesleri geliyor bak üst kattan.
Telsiz sesleri geliyor bak uzaktan.
Evet. E, o zaman ben gideyim Memati komiserle konuşayım. Komiser nereden çıktı ya? Ağız alışkanlığı. Memati Gardiyan'la konuşayım.
Ha.
Eee siz burada bekleyin. Ben size haber getireceğim, tamam mı?
Tamam. Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Tamamdır.
Sanki yukarıdan bizi dinliyorlar gibi geldi ama.
Sanki yukarıdan bizi dinliyorlar gibime geldi ama.
Umarım dinlemiyorlardır. Burada mı lan bu? Memati. Memati. Burada.
Söyle.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? İyi gidiyor senin.
Vallahi biz de ne yapalım? Dört köşede öyle kılıyor ya. Senden bir isteğim olabilir mi acaba?
Nasıl bir istek?
Ee, bir telefon görüşmesi yapsam, e, benim ziyarete gelse, gitar getirse o gitarı bana getirme şansı var mı ya? Bir eskiden e, şarkıyla çok ilgim vardı. Gitar falan da söylüyordum.
Gitar.
Sen sen saçmalıyorsun.
Hı?
Yani buraya gitar nasıl sokacağız? Ya,
Hadi sen yaparsın bir şeyler ya. Vallahi bak canımız o kadar çok sıkılıyor ki. Hadi be. Zaten gitar dediğinde bir şey olmaz.
yani başka bir
Yani sadece çalacağız. Ne birine vursan zaten parçalanır, bayılır. Amacımız kötü değil.
baş, başka bir aktivite bulamadık. Yani illa gitar.
Ya vallahi hadi gitar olsun be. Hadi be Memati. Vallahi olur da yakalanırsa e, bir şey demem, merak etme, seni suçlamayacağım.
İyi, çağır bakalım arkadaşını. Bir bakalım.
Vallahi kralsın ya.
O gelene kadar da ben bir düşünürüm en azından.
Tamam. Şey kapıyı aç da gideyim konuşmaya.
Tamam, arkadaşın e, gelsin. Şu hemen odaya sokacağız sana. Gel bakalım.
Tamam sen şey yap, kapıyı aç, ben telefon görüşmeye gideyim. Çalıyor.
Hızlı
Ya. Efe. Benim ben Ateş. Aynen karakolun telefonu. Ya Ateş, senden bir isteğim oluyor. Vallahi ne yapalım kardeşim, iyiyiz biz de. Neyse uzatmayalım çünkü e, hızlı ol falan diyor gardiyanlar. E, senden bir isteğim olacak. E, bana bir gitar getirme şansın var mı ya? Aynen aynen gitar. Ha? Çocuklu olsun. <laughs> Anlarsın ya. Tamamdır.
ama. Tamam hadi yeter bu kadar. Kapat.
Bekliyoruz seni. Neyse kapatmamı istiyorlar. Dikkat et kendine. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.
Koy telefonları.
Eyvallah.
Şuraya gel bekle.
Ben Efe.
Tamamdır. Gitarı ver bana.
Şöyle.
Tamamdır, sen çıkabilirsin. Için ben.
İyi günler gardiyan.
İyi günler.
Ya sen kral.
Al bakalım. Çok çalma. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Hele akşamları hiç çalma o gitarı, parçalarım.
<laughs> Kralsın sen.
Çok başım ağrıyor.
Of. Şunun güzelliğe bak.
Hı.
Selamun aleyküm memurum.
Aleykümselam.
Hoş geldin Ateş.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Sağ olun, sağ olun.
Beyler bir gelsenize ya.
Memurdan kıllandım ama ben gelebilir bak.
Beyler, beyler. Her şey okey.
Evet.
Ee, gitarı getirdim.
Tamam.
Gitarın içinde bıçağı da aldım. Ee, en güzel pozisyonu bulup işi bitiriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır.
Tamam.
Kim bağırıyor lan?
Oğlum bu demirler nasıl paslanmış lan?
Değil mi?
Memurum şu demirlere bir göz atsanız bak paslanmış.
Ege.
Hangi demirler ya?
Bak şunlar.
Hmm.
Ege.
Bir eğilin bakın isterseniz bak. Bu...
Amına kodum. Durun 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 durun.
Helal lan. Var mı üstünde bir şey?
Ege var mı problem Ege?
Yok memurum.
Gelin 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 gelin.
Tamamdır, kolay gelsin.
Tamam ben söyledim. Aç çabuk aç.
Gir, gir. Sessiz ol, sessiz ol.
Oğlum nasıl atlayacağız buradan? Emin misin yol bildiğine? Ateş düşeceksin.
Hadi buradan. Hadi. Amına.
Aha.
Atla lan atla atla.
Allah. Bir dakika bu araba
Bas Allah. Bas.
Atla atla atla.
Bir bas bir bas.
sıkmaya <laughs> başlıyor.
O iyi kaçtık.
Tamam okey.
otuz dört otuz iki Memati Aladağ konuşuyor. Acil F tipine ekip lazım. Kaçak suçlular var. üç tane suçlu kaçtı. iki tane görevli öldürüldü. Acil yardım lazım. Acil.